Antalya'da.
Yağmur maalesef hem tarım alanlarında hem de bulunduğumuz şehrin merkezi dahil olmak üzere birçok alanda etkisini göstermiş ve sele sebebiyet vermiştir. Öncelikle hem Kumluca'ya hem Finike'ye hem de diğer zarar gören ilçeler de var Antalya'mızda. Her birine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yağmur e, iki yüz kilogramın e, üzerinde yağdığı yerler var. Yükseklerde üç yüz üç yüz elli kilograma kadar vardığı yerler var. Çünkü e, yükseklerde çok daha e, yoğun ve şiddetli bir yağmur yağdı. Çok doğal olarak bu Kumluca'nın Gavur Deresi dedikleri derede de bir taşmaya sebebiyet teşkil etti. Hem seralar etkilendi, tarım alanları, hem de aynı zamanda e, esnaf ve evler etkilendi. E, bir ciddi bir sera hasarı var, zararı var. İki, içinde bulunduğumuz çarşı birçok sokakta hem esnafın çok ciddi bir hasarı var. E, üç, hem e, yerin altındaki otoparklardaki araçlar çok zarar gördüler. Hem de e, selin zarar verdiği araçları kimisini sürüklemek suretiyle, kimisini de e, selin e, etkisi altına almak suretiyle e, zarar gördüler. Ve yine hem seralardaki bir takım işçi evleri olmak üzere burada da evler zarar gördüler. Dün geceden itibaren hem Sayın Valimiz, hem belediyeler, hem Büyükşehir Belediyesi olsun, ilçe belediyesi olsun, diğer yardıma gelen belediyeler olsun. Aynı zamanda karayollarımız, aynı zamanda devlet su işlerimiz, aynı zamanda elektrik idarelerimiz ve AFAD koordinasyonunda herkes büyük bir gayret gösteriyor. Tabii evvela vatandaşımız hem kendi e, zarar gören iş yerini temizleyebilmek için, hem aynı zamanda eviyle ilgili zarar gören yerlerini temizleyebilmek için Sayın Valimiz de e, burada ve bu e, hasarı hem tespitini bir vergi dairemiz ve tüm hasar tespit elemanları şu anda özellikle buradan başlamak suretiyle, yani e, şehrin içerisinden, çarşının içerisinden başlamak suretiyle hasar tespitlerini, temizlikleri yapıyorlar. Şu ana kadar yedi yüz bir personel AFAD dahil olmak üzere biraz önce saydığım tüm kurum ve kuruluşlardan görevlendirildi. Ee, yine e, şu ana kadar e, dört yüz doksan yedi araç hasar gördü.
Yaklaşık şu ana kadar yüz konutun hasar gördüğü tespit edildi ama tespit devam ediyor. Daha tespitlerin henüz başında. dokuz yüz yirmi iş yeri şimdilik bir hasar tespiti söz konusu. Ama arkadaşlarımız hasar tespit edenler devam ediyorlar. Ve e, bütün bunlarla ilgili de hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Burada yani içinde bulunduğumuz Kumluca ilçesinde yaklaşık elli elli beş bin dönümlük bir sera olduğu değerlendiriliyor. Bunun e, on iki bin, on iki bin beş yüz döneminde, dönümünde şu ana kadar bir hasar var, bir zarar var. Ve bu zararı arkadaşlarımız tespit edecekler. Tarım Bakanlığımız da e, bu konuda e, devrede, Tarım İl Müdürlüğümüz, Valiliğimizin koordinasyonunda diğer tüm birimlerle beraber bunu yapıyorlar. Yani burada e, bu bahsettiğimiz Gavur Deresi'nin taşması neticesinde gerçekleşen bir tabloyla karşı karşıyayız. Şükredeceğimiz tek bir şey var. O da bir can kaybıyla karşılaşmadık. Sadece bir kalp krizi hadisesi oldu ama onun e, sele bağlı olup olmadığı konusundaki değerlendirme elbette ki e, arkadaşlarımızın yaptığı tespitler e, sonucunda e, oluşacak. Ve e, yine şu ana kadar yüz elli gönüllümüz var. Onlar çalışıyorlar. yüz jandarmamız geldi, personelimiz. Özellikle bu temizlikte vatandaşlarımıza yardımcı olmak için biz sayıyı beş yüze çıkaracağız. Yine e, belediyenin altındaki otoparkta yaklaşık üç dönümlük bir otopark orası, kapalı otopark. Ciddi derecede araçlar var ve e, en e, tavanına kadar su dolmuş durumda. Gerek Ankara'dan gerek İzmir'den hem D S İ hem AFAD yüksek e, su çekebilecek pompalar getiriyoruz. Onlarla beraber bu suyu çekeceğiz. Ve yine evlerin asansör boşluklarında ciddi derecede su var. Onlar da e, çekilecekler. Ve inşallah burada e, vatandaşımızı yalnız bırakmayacağız. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la sabahtan itibaren hem bilgileri arz ettik. Yani burada nasıl bir tabloyla karşı karşıya kaldığımızı, hem milletvekillerimizi hem bizleri e, vatandaşımızı yalnız bırakmamamızı, hasarı tespit etmemizi ve olay yerinden de sürekli olarak kendisini, e, kendisine bilgi vermemizi talimatlandırdı. Biz de onun için buradayız. Vatandaşımız emin olsun. Birçok hasarla karşı karşıya kaldık. Birçok afetle karşı karşıya kaldık. Yani bir taraftan sel, bir taraftan yangın, bir taraftan deprem ve e, ki Antalya onu da gördü, Hortum da dahil olmak üzere birçok afetle karşı karşıya kaldık. Hiçbirisine vatandaşımızı yalnız bırakmadık, bırakmayız da. Gücümüzün yettiğince devletimizin bütün imkanlarıyla buradayız. Burada olmaya da devam edeceğiz. Ee, burada yine Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün afetlerde talimatıdır hepimize. Özellikle ev hasarları dahil olmak üzere, iş yeri hasarları dahil olmak üzere.
Vatandaşımızın işini devam ettirebilecek bir anlayışı ortaya koyana kadar hasarlar tespit edilecek. E, gücümüz yettiğince yardımcı olacağız. Elden gelen bütün yardım ortaya konulacak ve onların bugün karşı karşıya kalmış olduğu bu afet sonrası karşı karşıya kalmış olduğu bu halin ortadan kaldırılması için de elden gelen yapılacaktır. Aynısı tarım için de geçerlidir. Daha önce de karşılaşıldı buralarda. Bu el birliğiyle beraber götürülebilecek bir e, süreçtir ve bunu e, beraber sağlayacağız. Devletimiz bütün kurum ve kuruluşlarıyla, bütün bakanlıklarıyla burada. Buradan yapacağımız tespitleri Aile Bakanlığımızda da konuşacağız. Aile İl, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz de buradadır. Onlar da desteklerini olacak. AFAD da desteklerini olacak. İnşallah e, bu yaraları e, birlikte e, saracağız. Tekrar söyleyeceğim. Cana bir şey gelmedi. Can kaybı yok. Bizim tesellimiz budur. Diğerlerini el birliğiyle toparlayacağız. E, tekrar Kumluca'mıza geçmiş olsun dileklerimizi e, iletiyoruz. Aynı zamanda Finike'ye, aynı zamanda diğer bu yağmuru alan e, ilçelere tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Efendim şimdi vatandaşlar acil e, afet bölgesi olarak ilan edilmesini istemiyorlar. Şimdi tarım alanlarında çok bazı yerler evet ihracatı etkileyecek şeklinde nasıl bir tedbir alınabilir bu noktada?
Şimdi arkadaşlar bizim ilk yaptığımız sabahtan itibaren de bu tip afetlerde ilk müdahaleyi yapmak, vatandaşımızın yanında olmak, temizliklerini yapmak ve hasar tespitlerini yapmak. Sabah itibariyle hasar tespitlerine çıkıldı. Temizliklerini vatandaşlarımız ve buraya biraz önce söylediğim, getirdiğim, şimdi getirmekte olduğumuz arkadaşlarımızla hem jandarmamız hem bir taraftan e, gönüllülerimiz hem afet, afat çalışanlarımız hep beraber yardımcı olacaklar. Tüm iş makineleri burada. Tüm kurumlarımızın iş, iş makineleri burada. Biraz sonra arkadaşlarla oturacağız. Bir durum değerlendirmesi yapacağız. Yani e, ne yapabiliriz? Hangi adımları atabiliriz? Buradaki vatandaşımıza nasıl destek olabiliriz? Şimdi e, ilk gözlemlerimizi gerçekleştirdik. İlk müdahalelerimizi yaptık. İlk adımlarımızı attık. Bilinmesini isteriz. Ne şekilde olursa olsun buradaki vatandaşımızı yalnız bırakmayacağız. Onun için kimsenin bir e, endişesi olmasın. Diğer meselenin de e, e, diğer diğer meselenin de nereden kaynaklandığını biliyorum. Oraya da halel getirmeyecek bir çözüm oluşturmaya çalışacağız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum.